Evet sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım, ben de çok iyiyim. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Traktörümüze ufak bir bakım yaptırdık. Yağı, su, suyu, tuzu falan değişti. Şimdi bizim burada ağırlığımız yok. Buraya şöyle hurdadan alıp gelmiş olduğumuz metallerden bir tane tampon yapacağız. Şöyle yanlardan uzatacağız. Şuraya önüne bir tane tampon yapıp üzerine de bir malzeme koyacak çanta yapacağız. Demiri burada cıvatılacak bir yer olmadığı için bunun etrafından döneceğiz. Bir kasa yapıp buna kaynatacağız. Sonra tabi buna kaynatacağız derken bu döküm buna kaynatmayacağız. Bunun etrafına kasa olarak demiri kaynatacağız. Sonra buradan yandan iki tane, bir tane buradan, bir tane de şöyle şu şeritten gelecek şekilde demir uzatıp şu görmüş olduğunuz alttaki U demirini tampon olarak koyacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir çalışma olacak inşallah. Arkadaşlar kaynak makinesi işi bıraktı. Ben çalışmayacağım yeter gari dedi. Nasıl durumu baba?
Bu şeyler var ya, dışında sargının
He.
beyaz yanmaz yere ip.
Hmm. Yanmaz yerler yanmış mı? Oo. Kaynak makinesi.
Şuna bak, ateş olmuş bu. Buna bir tane tuvalet fanı var ya.
He.
Tuvalet fanı takıverecek.
Bu fan yetersiz mi geliyor ona?
Yok, şu anda fan yok.
Vay ya bu şey var ya, on iki voltla mı çalışıyor bu? Fan.
Tabii. O gelmedi.
Kuluçka makinesinin fanları var öbür tarafta ya. Fazla fazla.
Bilmiyorum. Bilmiyorum onu nasıl ayarlayacaksın ki, artısı eksisi belli değil onun şu anda.
Evet sevgili dostlar. Şimdi görmüş olduğunuz U'yu bu şekilde upuzundu şöyle parçalamadan firesini vererek şöyle bir estetik hale getirdik. Şu malzemeleri şu şekilde koyduk. Buraya araya bir tane torpido sandığı koyacağız. Şöyle bağlantısını buradan yaptık. Parçaları böyle şey çıkardık. Bu görünüme ulaştı. Evet sevgili dostlar. Boyamasını da yaptık. Gayet güzel bir şey ortaya çıktı. Şuraları parlak siyah, buraya turuncuya boyadık. Son görünüşü bu şekilde. Güzel bir şey oldu.
Şöyle şu normal altmış beş kiloluk ağırlık. Bunun etrafına kalın lama döndük. Şurada bir parçası vardı şu ağırlığın, orayı taşladık. Sonra döndükten sonra şu atkıları attık arkadaşlar. Şu araya da kaymasın, ileriye geri oynamasın diye şu parçaya koyduk. Şu U demirin arasına I demiri kaynattık. Hem de bu arayı kassın diye. Yarın bir gün öne çeki demiri takarız şuraya. Çeki demiri taktığımızda şişmesin diye. Bu şekilde U demirini döndük. Estetik olsun dedik. Evet dostlar. Traktörün üzerinden bu şekilde görünüyor. Fazla kaba değil. Fiat altı yüz kırk ile piyasaya çıktık. Arkadaşlar tarlaya geldik. Tamponumuz bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi yaklaşık yüz kilo civarı. Boyadık güzelce. Mis gibi oldu. Eğer beğendiyseniz yorumlarda belirtin arkadaşlar ve beğenme butonuna basmayı unutmayın. Bu şekilde arkadaşlar tamponumuz ve hidrolik piston aldık. Arka pulluk için şu şekilde ikinci el bulabildik. Sıfırları biraz pahalı olduğu için bunu da bizim köyden tanıdık birisinden alıyoruz. Bir deneyelim dedik. Arkadaşlar hidrolik piston ne işe yarıyor? Traktörün üstünden daha iyi kontrol edebilmek için, arka bıçak ve ön bıçağın ayarını yapabilmek için hangisi az batıyorsa o tarafa hidrolik pistonu zorlanmadan şuradaki kolla, şu görmüş olduğunuz kolla ayarlayabileceğiz arkadaşlar. Bu şekilde size de motoru çalıştırayım, göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi kolu aşağı indirdiğimde yukarı kalkıyor. Yukarı çektiğimde de aşağı iniyor. Şu şekilde zorlanmadan bu şekilde arkadaşlar ayarını yapabiliyoruz.
Tamponumuz da böyle oldu. Gayet uyumlu. Turuncuya ve siyah boyadık. Aynı şekilde pulluğumuz da turuncu ve siyah. Traktörümüzün rengi gibi. Gayet hoş oldu. Siz de eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aşağıdaki butona basın lütfen. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.